Oğlum abone olun ne olur lan. Arkadaşlar şimdi Clove'un ölüyken de smoke attığını gördüm. Bir onu deneyeceğim. Bakayım atıyor mu gerçekten? Oha! Evet gerçekten atıyor. Ertan!
Efendim.
Gel gel.
Nereye geleyim?
Yayına gel. Ne buldum? Hadi oğlum öldürün beni ya. Bak şimdi izliyor musun? Bak. Bak smoke attım gördün mü? Bak.
Tamam.
Atılıyormuş.
Atılıyor.
Shit.
Şimdi eğlenme sırası bende.
What? <laughs>
Didn't hear ulti?
Evet arkadaşlar benim yaptığım enayiliği yapmayın. Öğretici bir video geliyor.
Birini vurdum. Ultim hazır. Gençleştim resmen. Son otuz saniye.
I heard him.
Burası.
Fuck!
Nice try.
Şöyle. Ayakta kalan son oyuncu.
That's on you all hit forty. Good stuff.
Evet agalar şimdi Clove'un Q skill'ini deneyeceğiz. Bakalım karşı tarafa nasıl bir etkisi var. Onu göreceğiz. Elimde bununla alakalı hiçbir klip yoktu, o yüzden burada deneyeceğiz. Şimdi Ertan.
Hı hı.
Q'yu atacağım. Herhangi bir zırhın kırılacak mı? Bir şey olacak mı? Ona bir bak bakayım.
Zırhım yok ki oğlum.
Tamam böyle bir deneyelim. Bir şey oldu mu şu an üstünde?
Evet. on canım kaldı.
Kaç?
on canım. Şimdi bir de zırh aldım. Geldim.
Oğlum çok çok iyi lan. Tamam bir de böyle böyle deneyelim.
Sahneyi kaldıramıyor mu?
Mi atayım? Sen beni içinde görüp ateş edebiliyor musun? Sen at bakayım.
Evet. Vurayım mı?
Sen vur beni. Hı hı.
Aynen tamam, o etkiyi görmüş olduk, elli dokuz.
Görebiliyor musun? Sana sen, senin de gidiyor takım arkadaşının da.
Benim de elli dokuz. Takım arkadaşının da gidiyor her şeye.
Viper kardeşin de gidiyor muydu bizim de?
Tak Yok. Gitmiyor. Kendime bakayım.
Bir üç dört saniye geçmesi lazım. Çık, bak oradaki azalma bitmesi lazım.
Tamam, o bar bar bitince yavaş yavaş geliyor canım. Tamam. Tamam atıyorum, dash'le bakalım.
Kaçabilecek.
Yemedin değil mi?
Şuradan şuraya baya yok yemedim de şey ama yani herkes kaçamayabilir.
Tamam.
At normal kaçmaya çalışıyor.
Anladım.
Yok yok abi zor. Havadayken görüp kaçman lazım yani yere değdiği an dibinden kaçman zor jet değilsen.
Anladım.
Bir havada geliyor mu? At bakalım.
Son otuz saniye.
Geliyor.
Kalkma oradan canım.
Ha?
Ekranı kırık da
Gel girdik be.
valla yok kanka, bir şey görmüyorum.
Ayakta kalan son oyun.
Oğlum ya böyle pikler yok Burak ya.
BİM'e geldim, elimde var attım. Kim üretiyor? Gerçekten merak ediyorum. Ürünün ambalajının üst kısmına dikkatle bakarsanız bu küçük yazıların
Dur lan Enes.
olduğu bir küçük görüntü.
Ha?
Oğlum oynuyoruz, video açıyorsunuz.
Abi bana yayın gelmezse sabote ederim.
Dur oğlum ya.
Aa, bak bu ilk defa oldu. Gizlice bakmak yok.
Herhalde bitirmedim ya.
Ha şöyle.
Yedik. Gekko yardım et.
Spike yerleştirildi.
<laughs> Bağırıyor oğlum, korktum.
Kill almam lazım.
Crit attım.
Burak Bodrum'a gidince bizim şu anlaşmalara bir bakalım.
Dur dur.
Uh, Jet A.
Gittim mi sandınız?
Nice.
Kolaydı.
Anladınız?
What the fuck is this trip, bro?
<laughs> Ertan adam, adam Ertan diyor ki bu adamın trap'i ne diyor?
Let him cook.
Bro, it's legit stuck between a wall and a fucking cup, bro.
<laughs>
Susmasınlar ya.
Nice guys.
Abi ben o ben o trap'i tekrar görmek istiyorum. Ertan o trap'i tekrar atar mısın abi?
Gel. Şuradan bunu nasıl geçecek buradan abi bu trap'le? Adam ha?
Just look at this shit. Oh no. <laughs> Bro, before it was like with, with, with from the wall to the cup, bro.
Nereden geçecek? Ha?
I swear to God, bro.
Gayet güzel trap abi. Oraya bakmamıza gerek yok.
Oha!
Ertan anlayamadım.
Four.
Ertan anlayamadım.
Anam. Yo Sage, can you heal?
Ertan anlamak.
Gördün mü?
Hey, two, two more here. Ah, all, all there.
No no no, don't need.
Ha?
<laughs> Jett Cypher Trap saved my life.
Trap hayat kurtardı.
Like, come here, come here, come here. I'll show you. Like, basically, that round his trip was from here to fucking here.
Korkuyu tat.
Oh!
<laughs> Yeah, that's why I asked.
<laughs> Ertan nereye atmışsın anladın mı?
Ne? Nereye?
Şu bu şeyle duvarla bardakların oraya atmışsın.
Lan hayır, ona öyle gözüküyor a**ayım ya.
<laughs>
one fourteen, Omen.
Running and shooting guys.
One drone B. What?
Oh shit.
I was on his head, bro!
Evet.
How?
eighty.
I was on his head! I shot head!
Info?
Önünde.
Mid.
eighty Omen.
Seni
One is on the rafters, one is below.
What?
The fuck was that?
Bir düşman.
Anladın mı? In smoke maybe?
No, I ruined my funny K D.
Sonunda geldi, arkaladı. Sky back back.
Behind guys, behind.
No, on top.
Top, one top, one top.
Burası. Bir düşman kaldı.
Nice.
Oh! Oğlum gene unuttum ya.
Neyi unutuyorsun ya?
Ulti mi?
I'm positive.
Good job guys.
G.
Oğlum Ertan gene unuttum ultimi ya. Oğlum saat kaç? Benim video yapmam lazım.
Bu nasıl smoke lan?
Evet agalar, videonun sonuna geldik. Video hoşunuza gittiyse yorum yapıp kanala abone olabilirsiniz. Seviyorum sizi, öptüm.
Oğlum abone olun ne olur lan.
أحمد محسن.